Evet, herkese yeni bir üretimhane videosundan merhaba arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuzda sizlere arkadaşlar şu anki e, hali hazırda e, güncel piyasa ile ilgili e, özellikle işte e, show jumbo kısmında, işte Lightning Japones kısmında, yani bizim kendi e, ürettiğimiz kuşlar e, hakkında ve de e, pet shopçu arkadaşımızla konuşmamızdan, e, yani bizim kendi şahsi fikirlerimiz değil de onunla konuştuktan sonra ortaya çıkan e, fikirlerimizden sizlerle e, paylaşacağız. Bu fikirleri sizlerle paylaşacağız. Şu anda arkadaşlar e, kuş getirmeler, yani yerliyle ilgili konuşuyorum şu anda. Pet Shop'a kuş getirmeler, işte götürmelerin azaldığını söyledi. E, bu piyasayı şey gibi düşünün arkadaşlar, yani e, borsa gibi düşünün. Yani bilmiyorum aranızda var mı ilgilenenler. E, hani bir kağıt, e, yani borsada bir hisse yani değerlenir. E, o herkes sürü psikolojisi peşinden gider. E, sonra ne olur? E, bunun popülerliği düştükten sonra bu kez de yerlerde sürünür. Şu anda bu piyasa yerlerde sürünüyor. E, bunun farkındayım. E, birçoğunuzun zor durumda e, olduğunu, hatta üretmediğinizi, hani sezonda dahi e, üretimi durdurduğunuzu, e, üretimden kuşlarınızı çektiğinizi farkındayım, biliyorum. E, çünkü çok şey var. Yani artık e, bayağı bir kişiyle samimi olduk. Bayağı bir kişinin dertlerini dinliyoruz, çözmeye çalışıyoruz ama e, biz de elimizden geldiğince e, yani yapmaya çalışıyoruz. Fakat maalesef bazen bizim de elimizden gelmeyen durumlar oluyor. Şu anda yerli piyasası arkadaşlar inşallah bu şekilde biraz daha durgun giderse e, yani açılacaktır. Şu anda aradaki çürük elmalar eleniyor. Yani hani bu işi para için yapan, hani sadece para için yapan e, buralarda tutunamayıp gidecek ve e, yerini asıl, yani bu işi severek yapan gerçek üretici, hobici dostlarımıza bırakacak ve ondan sonra piyasa yine aynı şekilde düzelecektir. Tabii ki bunda şu anda e, bu hep böyle oluyordu ama bu kez şimdi ekonomi de biraz sıkıntılı olduğu için e, biraz daha sert vurdu. Yani bu kez e, hani şey olur ya, deprem vardır, deprem vardır. Yani birini aa deprem oldu dersin e, ama yarım saat bir saat sonra uyuyabilirsin yani gönül rahatlığıyla. Hani dört vurur, üç vurur, bunun artçısı da daha düşük olur zaten deyip uyuyabilirsin. Ama işte sekiz, sekiz buçuk vurur, yer yerinden oynar. Ee, onun artçısı dahil beş olur, altı olur. O zaman uyuyamazsın. Ee, biz maalesef büyük bir sarsıntı yaşadık. Ama bu büyük sarsıntı şöyle söyleyeyim size, bir salladı, temizledi ve e, hani bu borsada da böyledir.
E, çürükler elenir. Malı e, böyle sadece alsatçılar, işte çoluk çocuk e, hani aramızdan elendi. Öyle söyleyeyim ben size. Daha net anlarsınız. Bu kez tam dik güzel bir e, yükseliş göreceğiz inşallah ama ekonominin de tabii ki bunda etkisi olacaktır. Abi sen böyle olacak dedin ama olmadı. Şimdi Türkiye'deyiz. Yarının ne olacağı belli değil. Yani yarın sabah çok farklı uyanabiliriz yani aşırı derecede. Bir yasa çıkar, işte artık canlı hayvan üretimi tamamen yasaklanmıştır. Ee, bulanın, bula işte hapis cezası şöyle böyle. Bu kez patlar. Ama şöyle bir şey olur. Ee, ekonomi çok güzel bir şekilde e, düzelir, oturur ve ondan sonra bu kez e, yani yavruyu hem üreten de yüzü güler, hem evine alıp götüren de götürenin de yüzü güler. Böyle yani kazan kazan olduğunda her türlü arkadaşlar e, yani hem üretici hem tüketici bu işte mutlu olur. Şöyle bir ortalama yedi sekiz ay önce hem üretici hem tüketici biraz memnundu. Ama e, maalesef böyle bir düşüşün ardından gerçekten e, hani bu işi sevip yapıp da zor duruma düşüp bırakanlar da var. Yanlış anlamayın. Bakın hani her bırakana şimdi laf etti, çürük mürük dedi. Böyle bir şey demiyorum. Şunlardan bahsediyorum. Şu tip insanlardan. Mesela beni izliyor. Tamam mı? Burada izliyor. Lan diyor işte diyor yirmi çift olsa diyor. İşte bundan diyor beş yavru alsam diyor yüz yavru diyor. elliden satsam diyor. Oo diyor tertemiz para, beş bin lira para. Kimse kimseye vermiyor. Kimse kimseye bu parayı vermez. Mantığıyla düşünenlerden bahsediyorum. Onlar patladı. Ne oldu? Elektrik, doğalgaz, fatura, carçurt zaten bu işi bilmiyordu. Baktı yavru da ölüyor. İstediği gibi o yüz yavruyu da alamadı. Aldı eline otuz tane yavruyu. elliden de satamadı. Yok baba diyor bu iş bana göre değilmiş diyenlerden bahsediyorum. Şimdi şu anki piyasa, bugün mesela bir arkadaşımla konuştum. otuz otuz beşten kuş topluyormuş. Ee, kendisi de böyle ek iş şeklinde yapıyor. otuz otuz beşten kuş topluyorum diyor. elli elli beşten diyor almayanı dövüyorlar diyor. Yani artık çevresi mi iyi, piyasası mı iyi, yoksa e, hani bize mi artistlik yapıyor bilmiyorum. E, Pet Shop'a sorduğumuzda da Pet Shop eskisi gibi değil diyor. Yani ben de bilmiyorum arkadaşlar. Yani yerli piyasası çok mu kötü, berbat mı? E, kendi müşterilerimizle, yani Karadeniz Pet müşterileriyle konuştuğumuzda hani durumun kötü olduğunu söylüyorlar. Ama demek ki ya Erbaa'da hani e, ya bir de şimdi onun işin nasıl? Mesela otuz tane yavru aldım dedi, sattım dedi. Yani otuz yavruyu e, hani satmak kolay, yani bir ayda da satarsın. Ama şimdi üreten iki yüz tane ürettiyse, iki yüz elli tane ürettiyse o biraz problem olabilir. Şimdi neye göre kötü, kime göre iyi, bu tartışılır. Mesela benim burası kira değil, bir şey değil. Ee, elektriği ben suyu ödedikten sonra bana bir tane şov yavrusu dahi yetiyor. Şimdi bana göre iyi. Çünkü ben buradan para, ticaret bir şey beklemiyorum. Yani e, bunlar benim hayvanlarım ya. Ben buraya girdiğimde huzur buluyorum yani. Ama insan hani ben şöyle, burası kira olsaydı, e, maddi durumum hani buradan kesinlikle bir şey kazanmam gerekiyor olsaydı belki benim için iyi olmazdı. E, belki de hani iyi değil diyen insanlar için öyle bir problem var. Hani iyi diyen insanlar da bu işe kira vermeyen, işte hobi gözüyle bakan, olsa da olur, olmasa da olur, olursa kar, olmazsa yapacak bir şey yok gözüyle bakanlardan da e, bu olabilir. Yani hani e, çünkü kişiden kişiye göre değişir bu. Mesela bir kişiyle konuştum. Ya abi benim buradan her türlü evimin elektriğini, doğalgazını karşılamam gerekiyor. Yoksa zor durumdayım diyeni de var. Mesela bizle konuşup e, mesela onun on yavrusunu ben şey yaptım yani e, kendim sahiplendim. Bir arkadaşıma hediye ettim. Yani hani e, o şekilde söyleyeyim ben size. Ya bu şekilde de yardımcı olduk. Hani bu şekilde zor durumda olan insanlara. Ama şimdi e, herkese de olamıyoruz. Çünkü bizim de hani bir sınırımız var. Yani anlatabiliyor muyum? E, şu ara bu ara gerçekten e, Allah'a şükür hem sipariş sayımız olsun hem e, işte satışlarımız olsun. Gerçekten çok güzel. Fakat e, bizim de ileriye dönük yatırımlar yapmamız gerekiyor. Yani mal sayısını, işte mal çeşidini, her şeyi arttırmamız gerekiyor ki geleceğe yani yerimde saymayayım. Yani yerimde saymamam gerekiyor. O yüzden bizim de e, bu tarz arkadaşlar maalesef düşünmemiz gereken şeyler var. Gönül isterdi ki hepinize yardım edelim. E, ama maalesef yapamıyoruz. Bu ara çekiliş istiyorsunuz. Şu anda çekilişi planlıyorum. Bilginiz olsun. Ee, güzel bir çekiliş planlıyoruz. Malzeme olarak planlıyorum. Çünkü Instagram'da artık bayağı bir dert olmaya başladı arkadaşlar. Yani bu canlı hayvan kategorisinde direkt hesabı kapatıyorlar. Acımıyorlar, affetmiyorlar yani. O yüzden biz malzemeden yapacağız. Biz malzemeyi verelim. Kuşu da siz alın artık. Yapacak bir şey yok.
Ee, güzel şeyler planlıyorum inşallah. Hem YouTube kanalımızın on sekiz bin aboneye gelmesi, işte hem siparişlerimizin bu denli güzel olması, bizlere güveniniz. Ee, hepinize çok teşekkür ederim. Biraz da Show ve Lacewing Japones hakkında konuşalım. Ondan sonra videomuzu sonlandıralım. Şimdi Show Jumbo piyasası e, şu anda birazcık problemli. Ne yönden problemli? Show Jumbo'da da gerçekten e, bu işi bırakan işte e, veya ara veren, çünkü bu iş bırakılmıyor. Yani ben de çok bıraktım. E, en fazla bir sene sürüyor. Ondan sonra hemen ya işte şöyle yapsam, böyle yapsam, şöyle olur, böyle olur e, fikirleri giriyor. Biz ara verenler diyelim. Ara verenler olduğu için e, mesela şöyle söyleyeyim, bir tane üst vasıf şov yavru gördük. Adam mesela üç yedi yüz elliye veriyordu. Normal şartlarda o kuşu mesela altı yedi bin liradan aşağı alamazsınız. Mesela. Yani ama tabii bunlar tek tük. Hani piyasayı etkileyecek, piyasayı zora sokacak bir şeyler değil. Ee, ya Show Jumbo serbest bir şey arkadaşlar ya. Yani o yüzden e, çevresi olan, güvenilirliği olan insanlar bence e, çok problem yaşamazlar. Çünkü şöyle e, dediğimiz gibi hani ben dedim ya, şimdi burada ben bir tane şov yavru sahiplendirsem benim için yetiyor. Yani buranın tüm masrafını benim tüm üstümden yükü alıyor götürüyor. Yani ama e, hani diğer insanlar için nasıl olduğunu bilmediğim için ben onlar hakkında konuşamıyorum. Çünkü evini sadece, bakın evini sadece buradan şov jumbo ile geçindiren ben insanlar biliyorum. Yani sadece şov üreten. Bu benim çevremde de var ve de e, tanıdıklarımızda da var. Yani o yüzden e, herkesin hakkında yorum yapmak doğru olmaz. Fakat evet, bir durgunluk var. Bunu kabul etmek gerekiyor. E, yavrularınızı benim sizlere tavsiyem, yavrularınızı e, ölü paralarına satmayın. Bırakın büyüsün. Piyasa düzeldikten sonra anaç şeklinde satarsınız. Aynı şey gibi yani mesela işte bin liradan atıyorum altın aldın. E bunu altı yüz liraya düşmüş, satma. En kötü şartlarda geri bin liraya çıksın, o zaman satarsın. Ha ihtiyacın varsa yapacak bir şey yok. Yine de altı yüze değil de en azından bir sekiz yüz sekiz yüz ellilere zorla, en kötü şartlarda altı yüze ver. Ee, şimdi kişiden kişiye durum değiştiği için ben de çok yorum yapamıyorum. Benim yorumlarımı merak ediyorsunuz. Allah razı olsun. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, benim yorumum, eğer ki durumunuz, imkanınız varsa ölü fiyatlara, kötü fiyatlara kuşunuzu sahiplendirmeyin. Ama durumunuz kötüyse, yani satmanız gerekiyorsa buna yapacak bir şey yok. Durumunuz düzeldiğinde daha güçlü bir şekilde inşallah dönersiniz. Ee, diyebileceğim şeyler bunlar. Lacewing Japones piyasası da yine aynı şekilde şu anda e, Mesela biz dört tane falan şu anda arkadaşlar sahiplendirdik. Ee, iki dişi iki erkek. Hepsi rezerve. Ee, yani Lysing Japones'te şu anda ben bir şey görmedim. Yani bir problem görmedim. İnşallah bu şekilde de devam eder. Bizim elimizde zaten fazla yok. Biz kendimize de ayıracağımız için Lysing Japones'i olanlar için söylüyorum. İnşallah böyle devam eder diye. Sakın kendim için söylüyor zannetmeyin. Gerçekten e, bunu kalpten söylüyorum. Benim buradan hiçbir kuşun e, parasına da e, yavrusuna da ihtiyacım yok arkadaşlar. Ama e, burada e, yani bir şeyleri başardığımda mutlu oluyorum. Ve de bir şeyleri başarmamda yardımcı olan ürünleri bildiğiniz gibi bir alışveriş web sitem var. Burada size kanıtladığımda daha çok mutlu oluyorum. Yani e, bu bana haz veriyor. Yani bu bana haz veriyor artık. Hani eskiden işte şu kadar yavru olsun, bu kadar yavru olsun, biz de o yollardan geçtik. O zaman onlar haz veriyordu, evet, gerçekten mutlu oluyorduk. Ama şu anda e, önceki videolarda da söyledim. İçinizden birisinin bir kuşunu iyileştirdiğimde ben daha fazla mutlu oluyorum. Yani Allah'a şükür zaten e, hani nazar değmesin, fazla bir kuşumuz hasta olmuyor. Olanı da düzeltiyoruz. Ama sizin içinizden birisi hani o abi Allah razı olsun senin sayende şöyle oldu böyle oldu dediğinizde ben size o mesajı yazarken aynen şöyle yazıyorum. Anlatabildim mi? Yani gerçekten bunu kalpten söylüyorum. İster inan ister inanma, benim umurumda değil. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. İnşallah beğenmişsinizdir. Ee, sizler için güzel bir video olmuştur. YouTube kanalımıza abone olup Instagram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Ve w w w nokta karadeniz pet nokta net adlı kanatlı hayvan alışveriş web sitemize hepinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.